Change, but it was just a dream.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle Minecraft parkur oynuyoruz. Bu parkuru ben yaptım. Şalteri çek. Bir dakika. Ben size daha net bir şekilde göstereyim. Şalteri çektiğimizde ışıklar yanıyor ve kapımız açılıyor. Böylece rahatlıkla geçebiliyoruz. Koridorlarımız da ışıklı oluyor. Şunları da yakacağım. Şimdi parkurumuz böyle. En sonunda güzel bir yazı var. Hem de süper bir yazı var.
Abi.
Asaf'cığım kapıyı kapatır mısın? Allah ya. Abi ben ne zaman böyle parkurdan nooblaştım? Abi ya. Ben parkur prosuyumdur genellikle. Zıplama tuşuna basmıyor da ondan. Heh. O da geceleri ışıklar olsun diye vardı. Söndürdüm daha demin. Ölüyordum. Burada sadece kapılardan zıplamamız lazım. Yere inersek ama kötü bir şey olur. Ama ben asansör yapmayı biliyorum. Hayır! Falan.
Hile yapmazsın ama.
Tabii ki de hile yapmam Asaf'cığım. Tabii. Ya yetti he. Ben bunu bitirmek zorundayım. Arkadaşlar sizin için yapacağım. Kapılarda hile ben biliyorum. Asansör hilesi. Birazdan yapacağım. Burada asansör hilesini kullanacağım. Heh, tamam. Şimdi asansör hilesi. Bu her şeyde oluyor. Keşke şey olsaydı ya. Aa, bura benim en sevdiğim yerler. O yüzden böyle yaptım. Ama bunu yapmakta fayda var. Aa, hile bu. Ben genellikle başkalarının parkurunda da böyle yaparım ama. Hop bidik, hop bidik, hop bidik. Sonra geliyoruz, ölürsem var ya. <gasps> Yaparım böyle. <laughs> Game mode'a dur geçelim.
Daha çıldırırsın.
Aynen çıldırırım.
Önce bir aşağı bakalım. Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Allah.
Cıpustam yaptım. Aferin oroluğunu. Ya ama ben buraya proluğunu yazmıştım. Oroluğunu değil. Kır şunu. Aferin. Pro. Bu ne lan? Proluğunu kanıtladın. Aferin. Proluğunu kanıtladın. Böyle de. Arkadaşlar, video çekmeyi çok severim. Bir intihar edelim. İntihar edebilecek miyiz? Küçük adada yaşam videosu çekeceğim tabii. 7 abone olursa. Tam 10 diyecektim de 7 abone olursa adada yaşam videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.